Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz eski Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Dursun Çiçek olacak. Birlikte gündemdeki önemli konu başlıklarını değerlendireceğiz. Dursun Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Klasik bir cevap veriyoruz. Türkiye nasılsa biz de öyleyiz diye.
Evet. Türkiye'nin gündemi de aslında oldukça yoğun. Ben de konu başlıklarımı belirledim. Dilerseniz hemen başlayalım yayınımıza.
Evet.
Şimdi ilk olarak şunu sormak istiyorum size. İhaleye fesat karıştırma suçundan tutuklanan Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler görevden uzaklaştırıldı. Tabii bu olayın yankıları sürerken aynı zamanda WhatsApp'taki bir takım konuşmaları da ortaya çıktı.
Evet.
İhaleyle ilgili, neler yapacaklarıyla ilgili. Dilerseniz ilk olarak bu soruyla başlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi yasal olarak biliyoruz ki ihaleleri belediye başkanları değil, onun sorumlu yardımcılarının başkanlığındaki komisyonlar yürütür. Yani bu belediyeler yasasında hakim bir maddedir. Dolayısıyla Beykoz Belediye Başkanı da tecrübeli bir başkan. Daha önce de başkanlık yapmış. O açıdan ben bu soruşturmadan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani bir mali sorumluluğu yok çünkü belediye başkanlarının. Varsa altında başkan yardımcısı veya diğer şube müdürlerinden hata yapan, onlar da hesabını hem Türk yargısına hem Türk milletine verecektir. Orada kim suç işlediyse onun hesabını vermesi elzemdir.
Hı hı.
Ama masum insanların da böyle mağdur edilmemesi gerekir. İşte biz de yıllardır mağdur edildik. Dolayısıyla biz hukukun üstünlüğünü savunuyoruz. Üstünlerin hukukunu değil. Belediye kimin olursa olsun eğer yolsuzluk yapmışsa, usulsüzlük yapmışsa tabii yetkili kademelerde görevli olanların hesap vermesi Türk adaletinin en temel görevidir. Onlar millet adına hesap sorması en temel görevidir. Tabii daha yeni bir dosya.
Evet.
Detaylarını bilmiyoruz. Yalnız valiliğin bir açıklaması var belediye başkan vekilinin seçimiyle ilgili. Onu da önümüzdeki süreçte takip edeceğiz.
Hı hı. Ama siz soruşturmadan bir şey çıkacağını düşünmüyorsunuz, öyle dediniz.
Belediye başkanına yönelik bir suçlama çıkmayacağını düşünüyoruz. Çünkü altındakiler için, yani belediye başkanlarının direkt ihale sorumluluğu yok, imza yetkisi yok.
Hı hı.
Onun daha çok temsil yetkisi var. Bu tabii iktidar belediyeler için de geçerli, büyük şehirler için de geçerli, ilçeler için de geçerli. Yani belediye başkanı belediyeyi temsil eden bir tüzel kişilik. İhaleleri, cari işlemleri, başkan yardımcılarının sorumluluk alanları var. İhale alanlarına göre o başkan yardımcılarının sorumluluğunda ihale komisyonları yapar.
Hı hı.
Bir onay gerekmez.
Peki şunu da sormak istiyorum. Son dönemlerde Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde oldukça tutuklanmaları, soruşturmaları, kayyum atanmalarını çok sayıda farklı partiler içinde görüyoruz ama Cumhuriyet Halk Partisi özelinde sormak istiyorum. Son zamanlarda bu işleyişin artmasının sebebini siz nasıl yorumluyorsunuz?
Çok açık ve net yani Dursun Çiçek, adım Dursun Çiçek ne kadar netse bu soruşturmanın da hedefi Sayın İmamoğlu. Yani niye İstanbul'da 3 ilçe belediyesi hedef alındı? Niye İmamoğlu hakkında 6 farklı soruşturma açıldı? İşte niye başka il kongresi değil de İstanbul İl Kongresi ile uğraşılıyor? Niye kurultayla uğraşıyor? Çünkü kurultayın divan başkanı da İmamoğlu. Öyle olunca bütün bu soruşturmaların aslında öznesi veya hedefi Ekrem İmamoğlu. Niye öyle? Tabii tek adayla giriyor ön seçime. Daha çok referanduma demek lazım. Parti 1.750.000 CHP üyesi karşısında ne kadar oy verecek onun bir ölçüsü olacak. İktidar kanadı rakip olarak gördüğü için İmamoğlu üzerinde özel çalışmalar yapıyor. Ne yazık ki yargıda bu çalışmaların bir alanı o haline geldi. Tabii bizde iki güçlü aday var. Yani İmamoğlu'nun başında bir siyasi yasak gelirse diye yedek adayımız Sayın Mansur Yavaş. Biz de ön seçime girmek istedik ama bu karar yukarıda verildiği için ikinci bir aday istenmedi. Dolayısıyla imza toplamakta da zorlandık. Tabii genel merkezin düşüncesi çok demokratik, etik bulmamama rağmen buna o geride kaldı.
Evet, bu konuyla ilgili bir kırgınlığınız oldu mu partiye yönelik?
Saygı duyuyoruz. Yok yani ben şöyle bir makul gerekçeleri de var. Yani şimdi Ekrem Bey siyasi yasaklarla gelirse adayımızın Mansur Bey olacağını kamuoyuna da açıklanmış. Mansur Bey'e de söylenmiş. Ama ikinci bir aday ön seçime girerse ve ikinci aday ön seçimden ikinci olarak çıktığında ön seçime girmeyen bir adayın ön seçimden çıkan ikinci adayın önüne geçmesi parti üyeleri tarafından hoş karşılanmaz. Bunu engellemeye çalıştılar. Makul gerekçeleri de var. Ama ben demokratik ve etik bulmuyorum. Onu her ortamda söylüyorum.
Evet. Peki Sayın Oğlu ile ilgili çok sayıda soruşturma açıldı dedik. Bugün de lisans diplomasının sahte olduğuna yönelik iddia ile ilgili de adliyeye geldi. Soruşturmalar da devam ediyor. Sizin de aslında az önce söylediğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik olan yaptırımlardaki asıl amaç Sayın İmamoğlu diyorsunuz aslında. Peki burada da Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirdiği ön seçim, az önce yine bahsettiğiniz gibi ön seçim çok tartışıldı. Daha ortada net bir seçim tarihi bile yokken Cumhuriyet Halk Partisi neden halkın aslında gündemini değiştiriyor diye çok konuştuk bunları. Sizin hem genel ön seçim süreciyle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Doğru bir zamanda mı yapıldı bu? Tabii ki az önce siz de söylediniz, siz de aday olmak istediniz. Belli başlı politikalar dolayısıyla sizin de adaylığınızı geri çekmek durumunda kaldınız. Genel çerçeveyle neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii Cumhuriyet Halk Partisi erken seçim istiyor. Ve erken seçim isteyen bir siyasi partinin de her yönüyle aday dahil erken seçime hazır olması lazım. Dolayısıyla ben Mansur Bey gibi veya diğer bazı arkadaşlarımız gibi bu süreci erken bulmuyorum. Yani olağan buluyorum. Benim itiraz ettiğim tek konu tek adaylı olmasına itiraz ediyorum. Yani birden çok aday olması lazım ki üye sandığa gittiğinde bir tercih kullansın, demokratik bir seçim yapsın. Onun dışında süreç olağan işliyor. 23 Mart'ta da ön seçim sonuçlarını göreceğiz.
Evet.
Ne kadar üyemiz sandığa gidecek ve Ekrem Bey'e destek verecek. O da adayımızı güçlendirici bir faktör olacak. Yani 1 milyon üzerinde bir katılım olup referandum gibi değerlendirirsek 100 bin imza değil de 1 milyon imza ile evet oyuyla CHP'nin adayı haline gelecek. Dolayısıyla bu süreçte ikinci bir faktör de Sayın İmamoğlu'na yönelik işte bu yargı süreçleri. Eğer İmamoğlu bir siyasi yasakla karşı karşıya gelirse hem iç kamuoyunda hem de dünya kamuoyunda Cumhur İttifakı, tabii Sayın Cumhurbaşkanı olası rakibini işte yargı kanalıyla saf dışı eden antidemokratik bir uygulamanın planlayıcısı ve icracısı gibi algılanacak. Bu da hem İmamoğlu'nu güçlendirecek yargı kanalında hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konularda hareket ederken bir kez daha düşünmesine neden olacak.
Hı hı. Evet. Peki.
İki tane önemli sonucu var yani.
Hı hı. Yeni bir konuya da geçmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Sayın Bahçeli'nin Öcalan'a çağrısıyla yeni bir süreç başlamış oldu ve en sonda Öcalan terör örgütü PKK'ya silah bırakma çağrısında bulundu.
Tabii.
Bundan sonraki süreçte tabii ki şu an için yorumladığımız, öngördüğümüz şeyler de var. Sizce bundan sonraki süreçte PKK tam olarak nasıl hareket edecek? Tabii ki açıklamalar da oldu sözcüleri tarafından uyacağız şeklinde. Ama sizce nasıl ilerleyecek? Tamamıyla olumlu bir sonuç görebiliyor musunuz?
Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Ben emekli asker olarak terörle mücadelede bizzat alanda, Cüdi'de, Şırnak'ta, Kuzey Irak'ta görev yapmış. Daha sonra işte kumpas davaları mağdur olduktan sonra siyasete girmiş. Genelkurmay'da, Deniz Kuvvetleri'nde bu süreçleri takip etmiş bir kişi olarak terörsüz Türkiye hedefi çok, çok doğru bir hedef. Buna kimse, hiçbir vatansever, hiçbir ülkesini, milletini, bayrağını seven insan hayır demesi mümkün değil. Tabii buradaki sürecin, yani Sayın Bahçeli'nin başlattığı sürecin iki temel hedefi var. Birisi pozitif anlamda Türkiye'de terörü veya terörist başına geçmişte sempati duyan insanların Teröre verdiği desteğin altını boşaltmak, başta DEM Parti olmak üzere Türkiye'de bir iç cephenin güçlendirmesine katkı sağlamak. Bunu herkes alkışlıyor. Burada sorun yok. İkinci konu Suriye'nin kuzeyiyle ilgili. Kuzey Suriye ile ilgili. Şimdi Suriye'nin kuzeyinde PKK, işte dört parçalı Büyük Kürdistan hedefine yönelmiş siyasi, etnik temelde siyaset yapan kişiler Suriye'nin kuzeyinde ikinci parçayı da emniyete almak istiyor. Yani kazanımlarını korumak istiyor. Onlar için büyük tehdit bu kazanımları koruma konusunda Şam rejimi değil, onun bir gücü yok. Esas tehdit Türkiye'de. Yani Türkiye Şam rejimine destek verirse burada tutunmaları mümkün değil veya Amerika'yı ikna ederse destek vermeme konusunda. O yüzden de Türkiye'yi ikna etmek istiyorlar. Yani Suriye'nin kuzeyindeki yapılanmaya dokunma, bu haklarımıza saygı duy. Ama onun karşılığında işte terörist saldırısı olmayacak, işte emniyetli kuşak oluşacak, her türlü Türkiye'ye katkı verebilirler. Dolayısıyla Suriye'nin kuzeyindeki yapıyı garantiye almış oluyor. Kim? Hangi taraf? PKK tarafı yani. Ve etnik temelde siyaset yapan Kürtler. Her ikisi açısından, her iki açıdan da Amerika'nın, İsrail'in buraya verdiği destek önemli. Yani gönül ister ki Suriye'nin kuzeyindeki yapıda Şam'a bağlansın, silahları teslim etsin. Dolayısıyla üniter bir devlet olarak Suriye, bir ulus devlet olarak Türkiye gibi, Türkiye'nin anayasasına örnek almış eşit vatandaşlığa dayalı bir komşumuz olsun ve demokratik seçimlerle komşuluk ilişkilerimiz sorunlarla karşılaşmadan yürüsün. Bu konuda tabii Amerika'nın, İsrail'in girdileri var. Buna ne kadar Kuzey Suriye'deki PKK yapılanması rıza gösterecek? Zaten arkasında bu destek olmasa direnmesi mümkün değil. Hemen silah bırakır. Bunu birlikte göreceğiz, takip edeceğiz. O sorun duruyor. Yani o sorunu önümüzdeki döneme bırakmış oluyoruz. Öyle gözüküyor. Tabii bu açılımın, bu sürecin bir de siyasi hedefi var. O da çok net. Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan son yerel seçimlerde kaybettikleri oyu DEM Parti seçmenine seslenerek veya onları kazanarak kapatmak istiyorlar. O da siyasetin bir aracı. Daha önce de biliyorsun çözüm sürecinde DEM Parti seçmeni genelde AK Parti ile birlikte hareket ediyordu. Gezi sürecini hatırlayalım. Şimdi DEM Parti'nin bir bölgede adayı yoksa ikinci tercihi son 10 yılda Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Cumhurbaşkanlığı dahil, belediyeler seçimleri dahil. Şimdi bu süreçte bir aşamaya gelirse bu seçmenin işte %8 civarında bir seçmen, en az %5-6'sı Cumhur İttifakı'nın adayına, kendi adayı yoksa ikinci tercihi oraya yönelecek gibi. İşte Demirtaş'ın açıklamaları, diğer açıklamalar bunu gösteriyor. Yani karşılıklı telefonlaşmalar filan. Bu da tabii siyaseten Bahçeli açısından veya Cumhur İttifakı açısından lehe sonuç yaratacak bir durum. Yani CHP'ye destek veren %5'lik, %6'lık bir DEM Parti seçmenini CHP kaybedecek gibi. Bunu işte milliyetçilerden, İşte bu terörist başıyla ilgili söylemlerden dolayı MHP'ye kızanlardan karşılayabilir mi? Önümüzdeki sürece bunu da tartışacağız.
Peki Demirtaş'la ilgili de şunu sormak istiyordum. Bu kulislerde konuşulmaya başlandı. Demirtaş'ın tahliye olma ihtimali. Siz böyle bir ihtimale nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi gerek terörist başı gerek Demirtaş için bir takım hukuki gerekçeler, hukuki ortam yaratılabilir. Mesela kızım avukat, onunla da konuşuyoruz. İşte ağırlaşmış müebbet hapis cezası alan kişilere karşı suç işlememiş ve 25 yıl hapiste yatmış, 70 yaşını geçmiş, sağlık sorunlu olan bütün şeyler infaz yasası meclise gelecek. Ev hapsine alınır diye bir madde konduğu anda terörist başının şeyden çıkması, İmralı'dan çıkması zaten gerçekleşiyor. Yani böyle bir genel madde, özel bir madde olmaz. Demirtaş için de zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Yani bir avukatın dilekçesi üzerine, bir ağır ceza mahkemesi itiraz üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını uygularsa zaten Demirtaş'ın da çıkması lazım. O kişisel olarak çıkabilir. Onun için ayrı bir yasa düzenlemeye gerek yok diye düşünüyorum.
Peki yayınımızın da sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Şimdi tabii bunları tartışıyoruz, konuşuyoruz ama vatandaşın temel konusu ekonomi, pahalılık, kiralar, işte 20 milyona yakın evlenememiş, yani isteyerek veya ekonomik nedenlerle evlenmemiş vatandaşlarımız var. Bu konular arka planda kalıyor. Tabii iktidar da doğal olarak bunların tartışılmasını istemiyor. Biz vatandaşın temel sorunlarını gündemde tutmaya, ekonomik sorunlarını gündemde tutmaya, seçim malzemesi, seçim konusu yapmaya çalışacağız. Tabii Terörsüz Türkiye girişiminde bazı şüphelerimize rağmen sonuna kadar destekliyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.